Cumhuriyeti hangi yıl ilan edilmiştir? A bin dokuz yüz on dokuz, B bin dokuz yüz yirmi, C bin dokuz yüz yirmi üç, D bin dokuz yüz yirmi beş.
bin dokuz yüz yirmi üç.
Doğru. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir? A. Fevzi Çakmak, B. İsmet İnönü, C. Celal Bayar, D. Rauf Orbay.
İsmet İnönü mi?
Doğru bildiniz. Nutuk adlı eser kime aittir? A. İsmet İnönü, B. Rauf Orbay, C. Mustafa Kemal Atatürk, D. Kazım Karabekir.
Mustafa Kemal Atatürk.
Doğru bildiniz. Türkiye'nin en uzun nehri hangisidir? A. Fırat, B. Kızılırmak, C. Sakarya, D. Dicle.
Dicle.
Kızılırmak olacaktı. Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir? A. Erciyes, B. Süphan Dağı, C. Ağrı Dağı, D. Kaçkar.
Ağrı Dağı.
Doğru bildiniz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.